Antalya Master Tekno Market'ten merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda PlayStation 4 Platinum kulaklık, kablosuz Platinum kulaklığın kutu açılımı ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Kutuyu açmadan önce öncelikle birkaç özelliğinden bahsedelim. 7.1 yani 7+1 <clears throat> Surround Sound yani stereo ses kalitesi mevcut. Ayrıyeten geliştirilmiş ses kalitesi olan 3D teknolojisi de var bu kulaklığımızda. Bir de şunu belirtmek istiyorum özellikle. Bazı kutularda şu gördüğünüz gibi Czechia -090 seri numaralı olan kulaklıklar PlayStation 5 ile de uyumlu oluyor, bilginiz olsun. Şimdi kutumuzu açalım. Evet. Kutumuzu açtıktan sonra bu şekilde bir kutu daha çıkıyor. Ona da bu şekilde PlayStation logosu mevcut. Evet, kulaklığımız bu şekilde. Üst kısmı gümüş renkte metal olarak yapılmış. Alt tarafında hemen başınızı acıtmaması için bir koruma plastiği bulunmakta. Kulaklık ayarlanması da kendi içerisinde kızaklı, şu şekilde göstereyim. Bu aynı zamanda katlanabilme özelliği de mevcut. Bu şekilde kırılıyor. Onu da göstermiş olalım. Şu şekilde çıkaralım bunu da. Kutunun devamında neler var bakalım. Altına bir kutu daha çıktı. Bu kutuda da evet, kullanım kılavuzu kitapçıkları. Biri beyaz, biri mavi renkli. Taşıma için herhalde taşımak, evet. Taşımak için yanınızda şu şekilde bir çantası mevcut. Bir adet şarj kablosu ve 3.5 mm jack'ı DualShock'a takarken ya da telefona takarken bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve USB portu PlayStation'a takacak olduğumuz arkadaş bu şekilde. Şimdi kulaklığa gelecek olursak, kulaklığın üzerinde bir adet, evet, burada 7+1 normal stereo sese geçecek şekilde bir tuş var. Bir de 3D'ye geçecek kademe mevcut. 3D ses teknolojisine geçecek kademe mevcut. Bu tarafta da Jack girişimiz, şarj giriş yeri, ses arttırma, azaltma, mikrofon kapatma ve burada da iki adet mod var. Örnek veriyorum, birinci modu kulaklığı Call of Duty oynarken ki modu alıyorsunuz. Profil diye düşünelim bunu. İkinci modu da örnek veriyorum, ne oynayalım? Need for Speed Payback oynuyoruz. Yarışa göre ikinci profilini oluşturuyorsunuz. Bu şekilde modları mevcut. Ve burada da chat, işte oyun içerisinde arkadaşlarınızla konuşurken işte oyunun sesini kapatıp sadece sohbet sesini açabiliyorsunuz. Bu şekilde özelliği mevcut. Mikrofon da hemen arka tarafında zaten ses giriş yeri bu şekilde. Hani söylemiştik ya, bir kod vardı. O sanki şurada vardı. Öyle gördüm diye hatırlıyorum. Seri numarası. Bu arada hani kulak yastıklarından da bahsedeyim. Kulak yastıkları gayet konforlu ve kulağı tam kavruyor. Ses kalitesini bu şekilde. Evet, buradaymış. Seri numarasını da şurada göreceksiniz belki. Bu seri numarası PlayStation 5 ile de uyumlu. Hani PlayStation 4'üm var. İleride satarsam, PlayStation 5 alırsam bu kulaklığı da kullanabilirsiniz. Bunun bilgisini de verelim. Tamamen uyum sağlamakta. Kulaklığımız bu şekilde gayet kaliteli. Adından da öğrenildiği gibi platinum bir kulaklık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.